Vodafone'un sponsorluğunu yaptığı Sultanlar Ligi 14 Ekim 2023 günü start almıştı. İki haftayı geride bırakan Vodafone Sultanlar Ligi'nde 3. hafta ise 21 Ekim 2023 Cumartesi günü oynanacak maçlarla devam edecek. 14 takımın yarıştığı ligde haftanın ilk maçları saat 14'te başlayacak. Saat 18'de başlayan karşılaşmayla 3. hafta maçları aynı gün tamamlanmış olacak. VakıfBank Galatasaray Daikin saat 14'te, Çukurova Belediyesi, Nilüfer Belediyesi saat 14'te, PTT Beşiktaş Ayos saat 15'te, Aydın BBSK Eczacıbaşı Dynavit saat 15'te, Türk Hava Yolları Karayolları saat 15'te, Sarıyer Belediyesi, Muratpaşa Belediyesi Sigorta Shop saat 17'de, Fenerbahçe Opet Kuzeyboru saat 18'de karşı karşıya gelecek. Vodafone Sultanlar Ligi maçlarında Galatasaray Daikin ve Sarıyer Belediyesi ikinci hafta maç yapmadı. Bu maç 24 Ekim Salı günü oynanacak. Balkan Kupası şampiyonu olarak 2024 CEV Challenge Kupası'na katılma hakkı kazanan Galatasaray Daikin voleybol takımının Portekiz'de maçı olduğu için bu karşılaşma gününde oynanamamıştı. Vodafone Sultanlar Ligi ikinci haftası sonunda Kuzeyboru, VakıfBank, Eczacıbaşı Dynavit ve Muratpaşa Belediyesi Sigorta Mağaza yenilgisiz olarak ilk 4 sırayı paylaştı. 14 Ekim ve 17 Ekim günlerinde oynanan maçların sonuçlarını videoda görebilirsiniz.